Arkadaşlar burası Konyaaltı. Ee, Konyaaltı limana doğru giderken e, Boğa Çayı'ndan bir görüntü yakaladım. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Akşam üzeri şu an. Yavaş yavaş güneş batmak üzere. Şu görüntüleri sizlerle paylaşmak istedim. Boğa Çayı kenarından bir görüntü şu anda görmüş oluyorsunuz. Bu çayı denizle birleştirmeyi düşündüler arkadaşlar. Şu karşıdan da e, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Biraz ileriden bir köprü daha var. E, içeriden köprü. Karşı kıyıya geçiyor. E, denizle birleştirmeyi düşündüler ama sonra böyle kaldı. Neden kaldı? Ben, ben de bilmiyorum yani şu anda. Şuradan su. Biraz sonra o köprülerinde, köprülerde yanan ışıklar rengarenk oluşuyor. Çok güzel bir görüntü oluyor. Şu anda insanlar aşağılarda geziyorlar. Kıyılara inmişler. Orada balık tutanlar var. Balık tutan kişiler var aşağılarda. Şöyle yürüyelim bakalım. Şu karşıda gördüğünüz bir site. Otel değil arkadaşlar, site. Şöyle yürümek istiyorum. Size de birlikte göstereyim şuraları. Şöyle bisiklet yolu burası. Burası sahil kenarı değil. Sahilden Boğa Çayı'nın aşağısına doğru iniyoruz. Böyle bir yol kavşağı. Park, bahçe. Çok güzel bir görüntü. Şurada çiçekler var. Akşam olduğu için hava karardı. Pek görüntü iyi değil. Kusura bakmayın. Şöyle karşıdaki site.
Şu taraftan karanlıktan fazla güzel görünmüyor. Hava kararmak üzere şu anda. Bu kadar görüntü yeter sanıyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.